Hasta mıydı? He.
Şerif Atilla Soylu, Söğütlü Köyü sakinlerindenim. E, yıllardan belli, çocukluğumuzdan belli Balıklı Göl'de hem yıkandık hem yüzdük. E, buranın da tabii kendine göre bir geçmişi var. Büyük bir coğrafyaya sahip olan Türkiye'de büyük bir tarihe sahibiz. Bu tarih içerisinde de birçok efsaneler oluşmuş vaziyette. Bunlardan bir tanesi de Erzurum'da Söğütlü Köyü'nde bulunan, Söğütlü Mahallesi'nde bulunan Balıklı Göl. Balıklı Göl'ün kadim tarihi belli değil. Ne zaman yapıldığı, kim tarafından yapıldığı belli değil. Tabii bu yıllar içerisinde de birçok efsanelere konu olmuş vaziyette. Özellikle e, Bilge Seyidoğlu denilen profesör hanım, profesörümüz burada gelerek zaman içerisinde bu efsaneleri kitap haline getirmiş ve yazılarını yazmış vaziyette. Bunun dışında da önemli araştırmalar da yapan e, rahmetli Profesör Doktor Zeki Başar Bey burada bir araştırma yapmış vaziyette. Atatürk Üniversitesi yayınlarında bunlar gözükmekte, çıkmıştır, basılmış vaziyette. Bunlardan da tabii biz efsanelerin e, dilden dile, kişiden kişiye, şahıstan şahısa değil, bir toplum olarak herkese yayılmasını istedik. Bu şekilde de bu kitaplardan da faydalanma şansımız oldukça fazla.
Balıklı Göl'ün efsanesi dediğim gibi kadimden geldiği için tam olarak belli değil. Fakat burası Erzurum için bir mesire alanıdır. Ayrıca köyümüzde yetişen sebze ve tahıllar oldukça organik sularla, tertemiz sularla olduğu için Erzurum halkı, halkı tarafından da beğenilerek yenilmektedir. Burada Balıklı Göl'ün suyunun da çok büyük faydası var. Tarla sulamanın bir kısmını, tarlaların bir kısmı bu sulardan faydalanarak yapılıyor. Erzurum'a aşağı yukarı on beş kilometre, Ilıca'ya ise yedi kilometre uzaklıkta olan bu şirin belgemizde son zamanlarda belediye tarafından yapılan bu park daha da güzelleştirilmiş vaziyete getirildi. Efsanesine gelince Bilge Seydoğlu'nun kitabında aşağı yukarı beş altı tane efsane yazmış. Fakat bunlardan birincisi Anadolu'nun fethi sırasında Türk akıncıları buraya geliyorlar. Su içerken arkalarından vurularak şehit ediyorlar. Burada bu şekilde bir balık oluşuyor akıncılar tarafından, akıncılar kanı tarafından ve bu şekilde bir efsanemiz var. Bunun dışında da köyde çobanlık yapan bir aile, kocası hayvanları otlatmaya gittiği zaman hırpani kılıklı bir tane vatandaş geliyor. Hanımdan ekmek istiyor. Hanımı da ekmeği veriyor elinden uzatarak. Bunu alıyor. E, hocasına bu şey oluyor. E, kalbine doğuyor, içine doğuyor. Geliyor akşam diyor ki böyle böyle bir şey oldu diyor sana diyor. O da diyor evet diyor oldu diyor. Sadece diyor elimi gösterdim diyor. Biliyorsun bizim İslam kültüründe de bir mahremlik olayımız var. Bunun üzerine e, sabahleyin adam geliyor burada bir ateş yakıyor. Bunu tandır olarak da söylüyorlar. Ateş olarak da söylüyorlar. Burada e, bu tandıra kendisini, ateşe kendisini atmasını söylüyor. Kadıncağız kendini atıyor ve burada bir balık oluşuyor. Onun üzerine kocası da aynı şekilde kendini suya atarak burada bir balık oluşuyor. bin dokuz yüz yetmiş dört yılı Kıbrıs Barış Harekatı'nda burada köy büyüklerimiz tarafından aktarılan bilgilere göre e, Kıbrıs Savaşı'nda burada balıklarda bir azalma olduğu söyleniyor. Bu şekilde efsaneleri var. Yani bunlar işte dediğim şekilde önemli olan burada iki tanesi benim için. Ya kitaplarda bunlar daha fazla şekilde yazıyor ama Anadolu'nun birçok yerinde bu tip efsanelere rastlamamız mümkün. Özellikle Kars'ın Selim ilçesinde e, buna benzer bir Balıklı Göl de orada var fakat bu şekilde değil. Ben sadece Urfa'da Balıklı Gölü ziyaret ettiğim zaman bu balıkların cinsinin oradakilerle aynı olduğunu gördüm. Bu balıklar özel kutsiyettedir. Bunun dışında Osmanlı-Rus Savaşı'nda özellikle Ruslar tarafından e, sedirler dediğimiz yerlerde gelip ateş yakılarak tavada kızartılmaya çalışmış. Oradan balıkların tekrar suya attığı söylenir. Hatta Ruslara ait bir araba e, kaza geçirerek adamlar orada ölmüşler. Bir de dilek taşımız var burada. Dilek taşında da özellikle gelirsiniz, bir dua edersiniz. Ondan sonra o diye taşı taşa tutturma yerleri var. Taşı yapıştırarak diyetin olup olmadığı şey derler. Bu bir inancımız var. Bu şekilde Balıklı Göl'ün hikayesi bu şekilde.
Burada kesinlikle donmaz.
Hmm. Hocam nasip olursa şeye de yaparız. Şimdi geliriz, sizi alırız. Bir onu da
Bakar, anlatabilirim.
ha.
Son zamanlardaki nasıl?
Şey üremeleri açısından diyorum.
Üremeleri açısından şimdi kardeşim bak ben sana açık, ben onları da piknik alanı haline getirdim.
Evet.
Erzurum halkı tarafından burada sevilerek e, kullanılıyor.
Evet.
İnsanlar gel.
Evet, evet.
En fazla faydalı.
Evet.
Bir daha etmez olur mu?
Evet.
Etmez olur mu?